Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kadir'le ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Bu benim kardeşim üç yaşında. Arkadaşlar üç yaşında. Şimdi sizlerle Kadir'le ne yaptığımı göstereceğim. Ben Mertgil'den yarım saat oluyor ayarlı geldim. Yani vlog yapacaktım ama Ankara'da çok yağ, çok kar yağdı. Yani devam et durdurma tuşuna basamayınca vlog çekemedim. Vlog çekmeyi planlıyorum. Yani şimdi kamerayı bir yere sabitlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Biz bir sabitleyelim gelelim. Hu! Evet arkadaşlar, sabitledik kamerayı. Kadir. Arkadaşlar biz genelde arabalarla oynuyoruz. Yani böyle arabayı böyle yapıyor, itiyor yani bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar takla atıyor. Gel Kadir, takla atalım. <laughs> Bir de şöyle yapıyor arkadaşlar. Gel Kadir, tut elimden yat yere. Arkadaşlar siz de yakından yakınlaşalım biraz. Böyle yani ne yapıyoruz? Yani ben fazla takla atamasam da yani birazcık. Ne yapalım kardeşim?
Abone.
Ne? Zıplayacağız mı arkadaşlar biraz desek? Oyuncaklarla mı oynayalım, ne yapalım?
Abone.
Gördüğünüz gibi ben size en başında demiştim araba oynayacak diye. Ve oldu, hiç şaşırdım mı şaşırmadım. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Şimdi hadi gel. Kamera orada bak, kameraya bak. Bakalım bakalım bakalım.
Attım baba.
Şunu yapalım mı? Arkadaşlar bunu yapacağız.
Evet.
Kamerayı biraz aşağı ineceğim. Bekleyin arkadaşlar.
Yok.
Oynayalım. Göstereceğim size yakından ne yaptığımızı.
Baba
Ay. Öyle. Diyorum. Vah. İçme lan beni. Sinirleniyor arkadaşlar. Bazen de bakın şurada bir. Kadir bana bak. Kadir baksana bana be. Kadir. Ee, su burnun arkadaşlar suyu vurdu gece. O yüzden. Kadir baksana be. Kadir. Bım. Kadir bak bana be. Arkadaş zoomladım yani o yüzden bir de. Ah, tamam. Arkadaşlar bu akıl oyunuydu falan yani öyle bir şey. Yani genellikle böyle şeyler yapıyor. Şaşırdım yine şaşırmadım. Uçuyorum. Hapşırıyor arkadaşlar. <laughs>
Hatta. Hatta mama doydum.
Kıracaksın ama. Şu alttaki kızar bak.
Mama Babayımı yiyorum.
Ee, başka bir şey yapalım mı Kadir?
Yarım yiyorum.
Kadir, seninle ödev yapalım mı? <laughs> Ayağını herkes ayağını kamera biliyor. Seninle ödev yapalım mı?
Evet.
Herkes ödev dedim de yani böyle karalıyor defter, kalem falan. Kalem tutmayı falan öğretiyorum. Harfler tutuyor falan öyle yani. Şekil falan. Hadi aç. Al bakayım defterin kitabını. İlkokul kitaplarım, eski kitaplarım. Al onu ablam. Bu yeter ablam. Bum. Bak arkadaşlar kesti falan oynadı. Benim el yazıydı ilk başladığımda onlar yani. Masallar falan var. Uyuyan güzel. <laughs> Arkadaşlar sabitlemeyi düşünüyorum da. Yani şuraya bir sabitleyelim bakalım. Bakalım arkadaşlar güzel duruyor mu? Yani fena değil. Şu anda yazacak arkadaşlar.
Bak, bak,
Yaz Kadir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalemi doğru tutuyor. Ben öğrettim. Yani genellikle bu, yani bugün boyunca bunları yapıyoruz.
bak, bak,
Evet. Yani resim çizmeyi de seviyor. Belki resim de çizebiliriz arkadaşlar.
bak, bak,
Böyle. Bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Dın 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 dın. Dın dın dın. Ne çiziyorsun Kadir? Bu ne? Diction diction. Ne, bu ne Kadir? Bana bak.
At.
At mı?
Evet.
Hmm. Bunlar ne?
Dit dit.
Civciv. Ördek şu işte civciv.
Bu da bu dit dit. Bu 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 bu. Atta.
Arkadaşlar biraz daha yazsın. Başka bir şey de yani başka bir aktivite falan yapacağız.
Ah, atta.
O zaman çekelim.
At atta.
Bay bay. Hop. Arkadaşlar geldik. Ne yapalım Kadir şimdi? Takla at hadi. Yaptığı hareketler. <laughs> Dibine bakın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de beğenirseniz videolarımı ikinci bölümleri çekebilmeyi düşünüyorum. Atla. Tamam. Kadir ne yapalım? Ha?
Kadir sence ne yapalım?
Bu.
Arkadaşlar hadi şu kardeşimin mi? Oyununu bilmiyorum da böyle haydi aynı, aynı şeyden bir şeyler yapmış da bilmiyorum. <clears throat> Kadir bana e, birden ona kadar saysın ama tabii bu arkadaşlar. Hayır bana birden ona kadar say. Bir.
İki, dört, beş.
Ya üç, dört, beş olacak Allah'ım versin.
Yedi, beş, altı, yedi, altı, üç, yedi, dört, beş.
Aferin, aferin. Sen de boyama yapalım mı?
Evet.
Tamam.
Bye.
Arkadaşlar şimdi biz boyama malzememizi alacağız. Bizim odama gideceğiz. Bizim odamıza. Bekleyin. Arkadaşlar odamıza geldik. Hadi resim yapacağız.
Sekiz.
Şimdi arkadaşlar ayıracağım kamerayı, bekleyin.
Beş, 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 dur,
Evet arkadaşlar. Ha, tamam. Görüyorsunuzdur herhalde. Lan! Hadi Kadir resim yapacaktık ama.
dur.
Ay. Arkadaşlar sandalyeden gözükmüyor herhalde. Benim düzelt. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Bak. Bak. Hadi Kadir ama odamı dağıtıyorsun. Arkadaşlar bu kolonya değil. Mandalina suyu nasıl yaptım dersen mandalina kabuğunu e, suda beklettim bir gün falan. Mandalina kokuyor. Ah! Hadi sık.
Çık bana.
Arkadaşlar niye sıkın? Arkadaşlar bunun tadı kötü mü? İşte kokusu kötü olmuş. Atacağım. Hadi gel bu tarafa.
Siz,
<laughs> Arkadaşlar tuvalete gelmiş Kadir'in. Kadir tuvaletini yaptıktan sonra görüşeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar Kadir gelmek istemiyor. Ben size çizdiğim resimlerimi göstereceğim. Ben de biraz resim çizmeyi severim arkadaşlar. Şunu alayım hemen dosyamı da geleyim arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Şuradan başlıyor arkadaşlar, pardon. Birincisi bu. Böyle bir tane kız var. Arkadaşlar böyle. Umarım görüyorsunuz yani böyle. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sonra burada aha böyle bir tane kız var da ama yani bunun çizgilerini beğenmedim fazla. O yüzden belki bir tane daha çizebilirim. Burada bir tane kız var. Umarım görüyorsunuzdur. Sonra arkadaşlar burada çok tatlı kedi var. Sonra işte I love you balonları kalpler falan ben ekledim. Kediye çizmiştim. Böyle.
Arkadaşlar burada da bu var. Ya şurada işlemler açık, arkalarını çiziyorum. Adet karnı harcamak istemediğim için. Böyle lazım olur çünkü bugünlerde fotokopi. Tamam. Ay neyse pardon ya arkadaşlar söyleyeceğim. Ya şunu niye yaptım ben de bir an göstermek istiyorum böyle yani. Arkadaşlar. Bir tane daha var. Bir tane böyle arkadaşlar. Ya da daha da çizebilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ve bye bye. Ay video <laughs> görüşürüz. Görüşürüz.